إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakilkürsüsü.com.
إسلامنا.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın biraz ahlakından bahsetmek istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça, öğrendikçe, bildikçe ona olan sevgimiz artacaktır. Allah'a olan sevgimiz de artacaktır. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça onun sünnetine de biz daha güzel sarılabiliriz. Yoksa tanımazsak nasıl sünnetini yaşayacağız? Diyoruz ki işte Kur'an'ı ve sünnete sarılın. Kur'an'ı ve sünnete sarılmak önemlidir, esastır. Bizim örneğimiz Resulullah'tır Aleyhisselatü Vesselam. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ticaretini nasıl yapardı? Evinde durumu neydi? İbadetini nasıl yapardı? Uyurken nasıl uyurdu? Yemek yerken nasıl yerdi? Tuvalete girerken nasıl girerdi? Yani bütün hayatının bölümlerini biz bilmezsek nasıl tabi olacağız? Nasıl yani onun izinden gideceğiz? O zaman öğrenmek gerekiyor. Ta ki sünnetini de hakkıyla en güzel şekliyle yaşayabilelim. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim için örnek şahsiyet odur. Onun haricinde bizim için örnek şahsiyet yoktur. وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için Resulullah'ta diyor güzel örnek vardır sizin için. Odur bizim için esas. Çünkü onu terbiye eden Allah'tır. Diyor ki eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Beni terbiye eden Allah'tır diyor. Ve en güzel şekliyle terbiye etmiştir diyor. Demek ki Allah'ın terbiyesiyle yetişmiş masum bir şahsiyettir. Her şey bizim için örnektir. O yüzden o bizim için örnektir. A şahsı, B şahsı, falan alim, falan zat, bunlar bizim için esas değildir yani. Bizim için esas Aleyhisselatü Vesselam'dır. Evet. Ve bir ayetinde Allahu Teala onu tezkiye ediyor, onu övüyor. Ve inneke leala hulukin azim. Muhakkak ki sen en yüce bir ahlak üzeresin diyor. Bu tezkiyeyi Allah'tan alıyor. Biz hiçbirimiz Allah'tan böyle bir tezkiye almadık. Bilakis bize ne diyor? وَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Sakın sakın nefislerinizi tezkiye etmeyin. Huve alemu bimen ittaka. Kim daha müttakidir Allah biliyor. Kendinizi övmeyin, kendinizi temize çıkarmayın. Yani hastalıklarınızı ben biliyorum diyor Celle Celaluhu. Fakat Allahu Teala Resulünü övüyor. Ve inneke leala hulukin azim. Sen en yüce bir ahlaksın. Yani Aleyhisselatü Vesselam'ın her noktada bizim için nedir? En yüksek bir ahlak ve bizim için bir örnektir. Sadece bir bölümünde değil. Şimdi bizde bazı noktalar var. O noktada ahlakımız belki güzeldir. Ama bazı noktalarımız vardır ki çok berbattır.
Aleyhisselatü Vesselam'ınki ise her noktası neydi? Mükemmeldi. Çünkü o örnek olacaktı yani. Bütün beşeriyete örnek olacaktı. Allah tarafından terbiye edilmişti ve nefsi en uygun olan, yani risaleti taşıyacak, Resul olacak ve insanlara örnek olacak en yani müsait, layık şahsiyet de kendisiydi. O yüzden Allah-u Teala onu son peygamber olarak kılmıştır ve bütün beşeriyetin de üstünde tutmuştur yani. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı Hazreti Ayşe'ye soruldu. Ya Ayşe işte, ey annemiz, müminlerin annesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı neydi diye sorduklarında çok özetle dedi ki siz Kur'an-ı Kerim okuyor musunuz? Evet dediler, okuyoruz. Peki Mü'minun suresini okur musunuz deyince bir sahabe okumaya başlıyor. İşte kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. İşte o müminler ki felaha ulaşmışlardır. Onlar namazlarını huşu ile eda edenler, o Mü'minun suresinin başından okumaya başlıyor. Evet. Vellezine hum anil lagvi mu'ridun vellezine hum lizzekati failun. İşte boş şeylerden yüz çevirirler. Onlar zekatlarını yerine getirirler. Vellezine hum li furucihim hafizun. Avretlerini örterler. İffetlidirler. Yani vellezine hum li emanatihim ve ahdihim ra'un. İşte emanetlerine, ahitlerine bağlıdırlar, yerine getirirler. Vellezine hum ala salavatihim yuhafizun. Onlar namazlarını muhafaza ederler, kaçırmazlar, kaybetmezler diye bu ayetleri okuyunca sonunda hani ulaike humul varithun, işte bunlar varisçidirler. Ellezine yerithunel firdevse hum fiha halidun. Onlar Firdevs cennetinin varisçileri olacaklar, orada ebedi kalacaklar. Ayeti oraya varınca diyor ki dur. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an idi diyor. Kur'an'daki bu geçen sıfatlardı diyor. Kur'an'ın gazaplandığı şeye Resulullah da gazaplanırdı. Kur'an'ın işte benimsediği şeye de o da benimserdi. Kızdığı şeye o da kızardı. Yani Kur'an ile şekilleniyordu. Onun Kur'an'ı ahlaktı diye diyor Hazreti Ayşe. Çok kısa cümlelerle, yani Kur'an-ı Kerim'e göre Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştı? Ahlakını düzene koymuştu. Tamamıyla Kur'an'ın yaşayan bir canlı şekli, yani Kur'an'ı anlamak istiyorsa kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bakacak. Onun yaşantısına, onun sözlerine, onun davranışlarına, o şekilde Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekliyle bilebilir. Biz niçin mealcilere karşı duruyoruz? Onların yani yollarının batıl bir yol olduğunu, Niçin yani böyle itikad ediyoruz? Çünkü peygambersiz bir İslam istiyorlar. İmkansızdır yani, peygambersiz bir İslam imkanı yok. Yaşanmaz, bilinmez yani. Allah-u Teala eğer ki hani bu böyle bir şey olmuş olsaydı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i tek parça indirirdi. Yeryüzüne indirirdi. Alın Kur'an-ı Kerim'i okuyun, amel edin derdi. Ama Allah-u Teala böyle etmemiştir. Göndermiş olduğu bütün kitaplarla beraber bunu tatbik edecek peygamberler göndermiş. Onların hayatları işte gösteriyordu. Allah'ın emri budur. Allah-u Teala'nın istediği budur. Yani yaşantıları tamamıyla Allah-u Teala'nın emirlerini ne yapıyordu? Gösteriyordu. Evet. Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakından birisi. Bugün o nokta üzerinde inşallah biraz duracağız. Emanet meselesi. Emanet demek yani dürüstlük ve güvenilir olmak yani. Dürüst olmak, doğru olmak, güvenilir olmak. Emanet. Bu sıfat Aleyhisselatü Vesselam'da en bariz olan sıfatlardandı. Ve Aleyhisselatü Vesselam bu sıfatıyla tanınıyordu cahiliyedeyken. Müşrikler arasında, kafirler arasında bu sıfatıyla tanınıyordu. Muhammedül Emin deniyordu. Emin olan, güvenilir olan, dürüst olan, yalan söylemeyen, ihanet etmeyen, doğru olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekilde onu ne yapıyorlardı? Biliyorlardı. Bu onun en belirgin vasfıydı. Tabi bu bizim için örnektir. Aleyhisselatü Vesselam zamanında işte müşrikler hani Kabe'yi yıkılmıştı Kabe yağmur sebebiyle ve onu inşa ediyorlar. İnşa ettikten sonra Hacerül Esved'i koymak istiyorlar. Tabi büyük bir şereftir. Her bir kabile kendisi koymak istiyor. Anlaşmazlığa düşüyorlar. Kabileler arasında neredeyse savaş kopacak. Her bir kabile diyor ki ben koyacağım. Derken bakıyorlar ki mesele çok ciddi. Savaş kopacak. Diyorlar ki hakem belirleyelim, o şey yapsın. O hükmetsin, ne şey yaparsa, ne belirlerse biz itaat edeceğiz. Kabul ediyor musunuz? Ediyoruz. O zaman biz el-emin olan Muhammed'i seçiyoruz. Kabul ediyor musunuz? Tabii ki kabul ediyoruz. Hepsi bir ağızdan kabul ediyoruz çünkü o el-emindir, adildir, dürüsttür, doğrudur, kimseye torpil geçmez. Gerçekten sadıktır. Hepsi razı oluyorlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e diyorlar ki sen aramızda hakemsin. Bu Hacerül Esved'i sen artık hükmet, nasıl olacak? O da mübarek ridasını işte açıyor. Gelin diyor, her bir kabileden işte adamları alıyor. Yardımcı olun, kaldırın şu taşı, üstüne koyun. Koyuyorlar. Hadi kaldırın, herkes tutsun. Her bir kabileden bir kişi tutsun. Onu temsilen, o kabile temsilen tutuyorlar, getiriyorlar, kaldırıyorlar. En son Aleyhisselatü Vesselam tutup yerleştiriyor. Bu şekilde büyük bir savaşın önüne geçmiş oluyor. Düşünün, müşrikler orada onu el-emin sıfatıyla bildikleri için hakem tayin etmişlerdi.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sıfatı, yani doğruluk, el-emin sıfatı ile tanındığı için müşrikler ona şey yapıyorlardı. Emanetlerini veriyorlardı. Hani kaybolmaz, altın, gümüş, artık değerli olan eşyalarını Aleyhisselatü Vesselam'a veriyorlardı. Senin yanında kalsın. Son derece güvendikleri için yani çalmaz, çırpmaz. Ve Aleyhisselatü Vesselam'da bu ahlak yani belirgin olduğu için dikkatliyseniz İslam geldiği halde müşrikler ona o kadar eziyet edip yani yurdundan artık çıkacak. Yaşayamıyor artık. Mecbur, yani mecbur bir konuma düştü. Onu öldürecekler. Mekke'den hicret ederken bile ne yaptı? Onun yanındaki emanetleri kaçırmadı, almadı. Ya bu kafirlerin artık ben niye geri çevireyim ki, bu kadar bana eziyet ettiler. Hazreti Ali'ye dedi ki bu emanetler sende dursun. Sen acele etme, bütün bu emanetleri sahiplerine dağıt, ondan sonra gel sen de şey yap, bana katıl, bana ulaş. Düşünün, hicret ederken bile öldürülecek o gece Aleyhisselatü Vesselam emanetleri Hazreti Ali'ye teslim ediyor ve diyor ki ertesi gün yarın git emanetleri dağıtmaya başla, yani sahiplerine ver ve bana ulaş diyor. Artık onun yani şahsında şahslanmış bir sıfat. Hirakil Ebu Sufyan'a sorduğu zaman işte nasıl bir peygamberdir, nasıl bir adamdır bana anlatsana. O zaman Ebu Sufyan müşrikti, yani Müslüman değildi. Neyi emrediyor deyince dedi ki innehu ya'murun bis salati ve sıdkı vel afafi, işte o namazı, doğruluğu, iffetli olmayı, işte ahde vefa göstermeyi, yani vermiş olduğu sözleri yerine getirmeyi ve emanetleri iade etmeyi emrediyor. Böyle bir sıfatı vardır. En güzel sıfatlarıyla bahsediyor. Yani onun kötü sıfatını getiremiyor Ebu Sufyan. <clears throat> Müslüman olmadığı halde hatta diyor ki ben aslında yalan söyleyecektim. Fakat benim arkadaşlarımı da diyor aldılar içeri. Onlara karşı utandım yani. Nasıl oluyor da Kureyş'in ileri geleni yalan söylüyor. Arkadaşlarıma olan utancımdan dolayı yalan söylemedim. Yoksa ben hakkında yalan söyleyecektim diyor. Mecbur kaldım, doğru yönlerini anlattım. Aleyhisselatü Vesselam hep güzel yönlerini anlatıyor. Hiç zerre kadar bir yamuk yerini anlatmıyor. Ama maalesef günümüzde bir müşriye, bir kafire deseler işte şu Ahmet Efendi'nin yani özelliklerini anlatır mısın? Ahmet Efendi maşallah namazlıdır, şudur budur ama sahtekardır da aynı zamanda, ya da yalancıdır, ya da işte eziyet edendir, ya da şudur, yani Allah ne gibi sıfatlarımızı sayacaklar. Evet, Aleyhisselatü Vesselam bu konuda diyor la imane limen la emanete lehu. Emaneti olmayan, yani güvenilirliği, dürüstlüğü olmayanın imanı yoktur diyor. La imane limen la emanete lehu. Ve la dine limen la ahde lehu. Ahdi vefakarlığı olmayanın da diyor dini yoktur diyor. Meselenin yani önemine binaen. Tabi bu emanet, yani güvenilir olmak, sadık olmak Sadece amellerde değil, bizzat müşahhas olarak bütün azalarımızda da nedir? Yani görünmesi gerekiyor. Emin olması lazım. Allah-u Teala bizlere göz vermiş, el vermiş, ayak vermiş, işte dil vermiş, kulak vermiş, emaneten. Bunu Allah yolunda kullanırsak, haramlara girmezsek biz emanetleri yerine getirmiş oluruz, doğru olmuş oluruz. Haramlara soktuğumuz zaman emanete ihanet etmiş oluyoruz. Ve onları helake sürüklemiş oluyoruz. Burada emanetimiz, güvenilirliğimiz ne oluyor? Kayboluyor. Azalarımıza karşı bile yani güvenilir olmamız gerekiyor. Çünkü ayette diyor inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulake kana anhu mes'ula. Şüphesiz ki işitmeden, görmeden ve kalpten, bütün bunlardan mesulsünüz. Allah-u Teala hesaba çekecek. Nerede istihdam ettin, nerede kullandın, nasıl davrandın? Hatta hani bazı hadislerde beyan ederken işte o gün işte kafirler hesaba çekildiği zaman şöyle şöyle yaptın, inkar ediyor, reddediyor. Allah-u Teala kalbi şeyine mühür vuruyor, ağzına mühür vuruyor. Azaları konuşmaya başlıyor. Elleri şahitlik yapıyor. Anlatıyorlar, ayakları da şahitlikte bulunuyor. Derisi konuşuyor, bütün azaları konuşuyor. Sonra kendi azalarına kızmaya başlıyor. Ben sizi kurtarmak için mücadele ederken siz beni helake sürüklediniz. Ve azalar bilakis ona diyorlar ki sen bizi helake götürdün. Yani kişi nefsine nasıl zulmeder? Cehenneme sürüklediği zaman, gözünü, elini, ayağını cehenneme sürüklediği zaman aslen bu azalarına ihanet etmiş oluyor. Zulmetmiş oluyor, cehenneme sürmüş oluyor. Bu noktalarda da emanet sahibi olmak, güvenilir olmak gerekiyor. Evet, emanetin değişik değişik kısımları var. Yönleri vardır. Mesela <clears throat> mesuliyetlerimizde, yani bize yüklenmiş olan mesuliyetlerimizde güvenilir olmamız. Mesela adam komutandır, adam hocadır, adam aile reisidir, adam patrondur. Yani ne gibi bir görev yüklenmişse o noktada emin olması gerekiyor. Doğru olması gerekiyor ve bu yüklenmiş olduğu emaneti de hakkıyla yerine getirmiş olması gerekiyor. Bu noktada yalan, dolan bu gibi şeyler girse burada emin olmadığı sıfatı ortaya çıkmış oluyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti diyor Aleyhisselatü Vesselam. Her biriniz çobansınız ve her biriniz güttüğünüzden de sorumlusunuz. Yani baba da bir çobandır, patron da bir çobandır. Emirül Müminin, halife de çobandır, valisi de, yani iş sahibi de, kimin nerede bir mesuliyeti varsa o çobandır ve elinin altındaki kişilerden mesul olacaktır. Bu vazifesini doğru bir şekilde eda etmesi gerekiyor. Evet.
Vazife verirken, birine bir görev verirken emin olmak gerekiyor. Birine görev verilirken. Mesela birisine işte zekat memuru yapılacak. Sen zekatları topla. Sen işte şu göreve gel. Sen şunu yap. Ehil olması lazım. Yani ehil olan kişiler, doğru olan kişiler seçilmesi lazım. Bu konuda torpil geçilse, ehil olmayan kişiler getirilse emanete ihanet olunmuş oluyor. Bu sıfat bozulmuş oluyor ve hatta kıyametin de alametlerindendir. Bir bedevi geliyor Aleyhisselatü Vesselam'a soru soruyor. Diyor ki Metes saatu, kıyamet ne zaman kopacak? Aleyhisselatü Vesselam o esnada bir şeyler anlatıyormuş. Aleyhisselatü Vesselam cevap vermiyor. Sahabe ihtilafa düşüyorlar. Bir kısmı diyor Allahu alem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey yapmadı, unuttu, cevap vermedi. Devam ediyor, bayağı bir konuşuyor. Bir kısmı zannediyor ki yani konuştuğu için yeri değildi diyor, cevap vermeyecek. Daha sonra bitirdikten sonra konuşmasını o az önceki soru soran nerede diyor. Kıyameti soran, ha işte buradayım ya Resulullah diyor. Onu görünce diyor ne zaman işte iş diyor ehlinin dışında başkalarına verilirse diyor. İzâ vussidel emru ila gayri ehlihi fantazir sa'a. Eğer iş ehline değil de başkalarına verilirse o zaman kıyameti bekle. Yani layık olmayanlar bu işin başına getirilirse o zaman kıyameti bekle. Tabi kıyametin alameti şu anda bu alameti ne yapmıştır? Zuhur etmiştir. Çünkü yani bazı konumlar vardı ki yani devlet yönetimi, Maliye Bakanlığı mesela, mahkeme, kadı, bir sürü hani görevler var. Bütün bunlara şu anda bu tağuti sistemde hiç layık olan insanlar getirilmemiş. Nerede bir kafir varsa, bir laik varsa, bir demokrat varsa, işte şeriatla yönetmeyecek varsa bu görevlere getirilmiş. İslam'ı istese dahi görev icabı yine onu eda etmeyecek. Yani İslam'ı yerine getirmeyecek. Dolayısıyla bütün bu konumlar nedir? Ehli dışında birilerine verilmiş. Küfür milletine verilmiş, teslim edilmiş. İslam'da da bu böyledir. Yani ehline verilmediği zaman kıyamet alametidir ve yasaklanmıştır. Ebu Zer Gifari mesela geliyor, ya Resulullah diyor, bana da bir görev ver diyor, emirlik ver. Aleyhisselatü Vesselam hayır diyor, sen buna layık değilsin ya Ebu Zer diyor. Ve pişmanlık sebebi olacaktır diyor. Aleyhisselatü Vesselam ona vermiyor. Halbuki Ebu Zer Gifari çok böyle müttaki bir şahsiyet. İmanı, takvası çok mükemmel, çok dürüst birisi. Fakat o işe ehil değil. Yani istediği işe ehil değil. Mesela komutanlığa herkes layık değildir. Adam çok müttaki olabilir ama komutanlığı yapamaz. Ona verilmez. Komutanlığı yapabilecek kimseye verilir. Kadılığı yapabilecek kimseye verilir. Her nokta böyledir. İşte bu noktalarda, bu görevler konusunda yani yerine vermek emanet kısmından sayılıyor.
Meclislerde işte konuşulduğu zaman ve mecliste o sözün dışarı çıkılması istenmiyorsa o sözleri dışarı çıkarmak emanete ihanettir. Yani dürüstlüğe, bu sıfata aykırılıktır. Bazıları bir şeyler konuşuyorlar bir mecliste, bir evde. O sözün dışarı çıkmasını istemiyorlar. O bu sözleri nakletti mi veya adam sır veriyor, o sırrını ne yapıyor? Anlatıyor. Emanete, bu emanet sıfatı nedir? Buna aykırıdır. Yani ihanet etmiş oluyor. İki eşin birbirlerinin sırlarını açığa vurmaları. Bu da emanete ihanettir. Evleniyorlar, birbirlerine işte çok yakın oluyorlar. Biri diğerine sırrını açıklıyor. Başkalarının istemediği, görmek istemediği şeyler birbirlerine muttali oluyorlar. Bakıyorsunuz aralarında müşkileler çıkıyor, boşanıyorlar. Sonra her birisi bir başlıyor karşıdakini anlatmaya, sırlarını açığa çıkarmaya, gizledikleri ayıplarını, kusurlarını bir ortaya döküyor. Bu da Müslümana yakışmaz, bu sıfata yakışmaz. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki inne min eşerrin nasi indallah. İnsanların Allah'ın yanında insanların en şerli olanları yevmel kıyame, kıyamet gününde er-reculu yufdi ila imraati ve tufdi ileyhi thumme yenşur sirraha. Kadın diyor sırlarını, gizliliklerini diyor kocasına anlatır. İşte erkek diyor hanımına anlatır. Sonra bunu bir müddet sonra neşrederler diyor. Anlatmaya başlarlar. O da anlatıyor, bu da anlatmaya başlıyor. Bunlar kıyamet gününde en şerli olan insanlar olacaklar. Evet, istişare edildiği zaman birisi geldi sizinle istişare etti. Ya böyle bir ticarete gireyim mi, falanla evleneyim mi, işte falanla arkadaşlık kurayım mı, falanla sefer edeyim mi? Burada işte eğer ki onu kandırma yönünde hayır yapma veyahut da yap, aslında onun maslahatına değil. Olursa emanete ihanettir. Ona düzgün, yani istişare etti mi düzgün doğru olanı anlatmak gerekiyor. Nasihat edildiği zaman doğru nasihat yapmak lazım. Onun maslahatına ve mefsedetine olan şeyler anlatılması lazım. Emanet verilmişse emanet yerine getirmek, söz vermişse sözü yerine getirmek, konuştuğu zaman doğru söylemek. Bütün bunlar hepsi bu kısma giriyor. El-emane deniyor Arapçada. Yani dürüst olmak, güvenilir olmak. Böyle değişik yani kısımları vardır. Hayatın değişik alanlarına giriyor. Bütün hepsinden biz sorumlu olacağız. Rabbim bu sıfatıyla, yani bu sıfatla sıfatlanan, bu sıfatta temiz olan, Allah'ın razı olduğu olan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.